Joomla bir nokta altı kurulumu ile birlikte sekiz tane kullanıcı grubu gelmektedir. Bu kullanıcı gruplarına erişmek için yönetici panelini açıyoruz. Daha sonrasındaki üst tarafta bulunan menülerden kullanıcılar menüsünün altındaki gruplar sekmesine tıklıyoruz. Şu anda var olan kullanıcı gruplarını görmekteyiz. Bunlar standart olarak gelmektedir. Bu gruplar ekranda da gözüktüğü gibi Public, Manager, Administrator, Registered, Author, Editor, Publisher ve Super Users olmak üzere toplam sekiz tanedir. Grupların dizilişlerine dikkatlice bakıldığında görmüş olduğunuz gibi iç içe yapıya sahiptir. Bu iç içe geçmiş kullanıcı grupları hiyerarşik bir yapıya sahiptir. Şu anda da zaten görmüş olduğunuz gibi. Buradaki ilk ve en üstteki grup Public grubudur. Bu Public grubu ana gruptur. Ve diğer bütün gruplar bu grubun altında yer almaktadırlar. Burada Manager grubu Public grubunun bir alt grubudur. Ve burada Public'in almış olduğu bütün izinler Manager grubunda da geçerlidir. Yani Public'e ait olan bütün izinler miras olarak Manager alt grubuna geçmiştir. Yine aynı şekilde Manager grubuna ait alt grup da bulunmaktadır. Bu da Administrator'dur. Administrator, Manager'ın bir alt grubu olduğundan dolayı Manager'a ait bütün izinler Administrator için de geçerli olacaktır. Yine aynı şekilde Manager'a ait izinler içerisinde public izinleri de olduğu için public'te yapmış olduğunuz izinler Administrator'u da etkileyecektir. Diğer bir grup ise Registered grubu. Bu da yine aynı şekilde Public'in bir alt grubudur. Yani Public'teki bütün izinler Registered grubu için de geçerli olacaktır. Bu izinler Registered'a miras olarak geçmiştir. Bu gruba ait alt gruplar da vardır. Hatta Author, Editor ve Publisher alt gruplarıdır. Author yine aynı şekilde Registered grubundaki izinleri almaktadır. Author'ın da bir alt grubu vardır. Bu da Editor. Editor ise yine aynı şekilde üstteki iki grubun ve ayrıca Public'in izinlerini miras olarak almıştır. En son ise Publisher vardır. Publisher da editörün bir alt grubudur. Yine aynı şekilde üstteki bağlı olduğu grupların izinlerini miras olarak almıştır. Bu izinler Publisher'da da geçerlidir. Burada son olarak ise Super Users vardır. Bu Super Users Grubu bizim de kullanmış olduğumuz bir gruptur. İlk oluşturduğumuz admin grubu, admin kullanıcı, kullanıcısı şu anda Super Users'ta. Zaten diğer kullanıcılar yok şu anda. Bir tane kullanıcı var. Bunu da buradan görebiliyoruz. Super Users'ın hizasında gruptaki kullanıcıların altına bulunan bir rakamı şu anda benim kullanıcı sayımı belirtiyor. Super Users ise public'e, sadece public'e bağlı olduğu için public, public'e ait olan izinleri miras olarak almıştır. Burada da geçerlidir. Kullanıcı gruplarında bilmeniz gereken özellik şudur. Her grup kendi izinlerini ve bağlı olduğu üst grupların izinlerini kullanırlar. Ayrıca eğer istersek bu kullanıcı gruplarını düzenleyebiliriz veya istersek yeni bir kullanıcı grubu oluşturabiliriz ya da public hariç diğer tüm kullanıcı gruplarını silebiliriz. Buradaki her grubun kendisine özgü bazı izinleri bulunmaktadır. Bu izinler doğrultusunda siz de oluşturmuş olduğunuz kullanıcıları eğer sınırlandırma vermek istiyorsanız buradaki kullanıcı gruplarından birini seçebilirsiniz veya yeni bir kullanıcı grubu oluşturarak izinlerini ayarlayabilirsiniz. Eğer Joomla ile oluşturmuş olduğunuz web sitenizde karmaşık bir yapıya sahipse, belli yerlerine belli kullanıcıların girmesini istiyorsanız bu şekilde kullanıcı gruplarını kullanabilirsiniz. Bu açıdan bu konu önemlidir.